1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba NGBS Gamer takipçileri, bugün sizlerle Zula oyunu çekeceğiz. Ben Atamer.
Ben Ramazan. Merhaba arkadaşlar.
Zula bayağı bir gelişmiş bir oyun. İlk Türk Mops oyunları.
Evet. Yapımcı. Mubs oyunlarından.
Mups mu? Fep, Eps. Neyse bu.
FPS değil mi?
Hayır o değil ya.
Ne oğlum, neden bahsediyorsun?
F. Neyse hadi boşver. <laughs>
Yapımcıdan bahsediyorsun değil mi?
Hazır başlat. Bakalım dur bir. İlk bir şu çantalara falan girelim.
Aynen, ben de şunları falan biraz.
Market. Satır gelmiş. Satır alalım lan.
Hadi alak lan. Alıyor mu?
Aldım.
Yuh be. Suyum da var. Şu çatallar sonuçta.
Başka.
Boşver, başka bir şey almak ya.
Deagle var.
Onları ayrıca gösteririz zaten.
Bu ne yükseltme, bayağı bir güzel yükseltme.
Çok spoiler verme oğlum bana.
Hadi başla.
Yakala şunu.
<coughs> Hadi.
Gör.
Aa dur lan, satırı kullanmadık.
Ben de gar olacağım.
<laughs>
Benim efsane şey. Aa, başlamış ama.
Ne başlamış?
Ama oyun başladı.
Hadi lan.
Hadi yükleniyor yanında.
Ya he.
Vallahi girdim ben oyuna.
Ana oğlum sen girmişsin, biz o şeydeyiz, marketteyiz. O nasıl oluyor?
Bak. Oyunda bug buldum. Diğer oyuncu bekleniyor ya.
Yine inna reklamı.
Evet.
Anlaşmalı herhalde.
Bir dakika abi, oyun sesini biraz kısmam lazım. Güzel ses arasında.
Evet.
Değil mi? Ses falan çok ayrıntılı biraz.
Gaz veriyor. İpra gaz. Milan gaz. Arkadaşlar bu bölüm bayağı bir güzel. İnternet kafedeyiz. Bayağı bir
Aynen, internet kafede 180 tane masa var.
108.
108'den daha fazla var belki. 200 vardır lan.
Oyuncu bilgisayarları denedik.
Gelmedi.
Şu tuşa basınca silah böyle görebiliyoruz.
Deagle'cı baba, Deagle'cı baba. Ay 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 ay. Gel lan buraya.
Hadi Deagle.
Bir dakika, bir dakika. Hadi gel Deagle.
Hadi.
Abi dur. Şey yapamadım. Tuvaleti göstererek mi?
Ha? Ha gel gel ama vurma.
Tuvaleti. Tamam diyeceğim, gel.
Şurada biraz çimdirelim. Çömel.
Arkadaşlar çok güzel bir eklenti yapmış oyuna.
Uf. Balta çok iyi.
Sıçabiliyorsunuz oyunda.
Aynen, bir de şöyle bir ses var. Bakın acaba ses gelecek mi?
Geliyor geliyor.
Ikınma sesleri.
Lan! Bokum taştı.
<laughs> Oy, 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 ellerimi yıkamadan çıkacağım.
Şunu anladım.
Efendim?
Şunu anladım kanka. Videoları Fraps'la çekeceğiz. Benim Fraps bozuk olduğu için Bandicam'la çektim.
Ne için?
Bandicam.
Sen bana desene kanka, ben onun kodlarını değiştiriyorum. Ben biliyorum, hackırım ben oğlum.
Hehe.
Ama geçen gün şey değişmedim oğlum. Bilmiyorum. Orada kod yazdım.
Ya bir kere Facebook'u aldım diye Ramazan.
E-postayı aldım Facebook'ta ben kodlarda.
Neredesin lan? Az önce buradaydın.
Öcü.
Kaç.
Zaten sen dönüp sıkman lazım. Herkes öldü.
Görevlerimiz var. Oğlum. Hain misin lan, arkadan geliyorsun?
Ben kadar F'ye basla silah şekilli şukulu bakıyor. Bir dakika, düz silah bakacağım ben. Oha, ne kadar güzel bir silah. Abi ben kal olmamışım.
Hı. Ne alırdınız Ramazan Bey? Oha, bunun bile var ya. Makrosu var ya. X'i de herhalde. Kasiyerim bile. Burada bir de şey var. Çerez de var.
Aynen.
Reklam yapmışlar bayağı. Lay's var ama Lay's'in şeyini değiştirmişler ismini.
Reklam değil kanka ya. Şey,
Uy, döndüm vurdum ya.
çerez'e bir tek galiba çerez'e reklam yapmışlar orada. Lay's, Doritos falan yok.
Aynen.
Şu an hepsinin reklamını yapıyor. Giren sana girecek ben sonra. Oha. Abi. Abi masa açtıracaktım ben ya.
<laughs> O kulaklıklara şekil.
Ayıp oluyor.
Headphone. İşte biraz ıkınalım diyeceğim de şimdi bu ıkınalım.
Tüküreceğim.
Ana.
Tükürüyorum arkadaşlar ya. Bağlamadım.
Adam bayağı bir rahatlamıştır.
Ben niye vurdum oğlum? Eğlenceli anlarda çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Aynen. Oğlum burada bir masa açtırana kadar süre biter lan. Ne kadar çok masa var.
Ya oğlum <laughs> gidip gelene kadar.
Burada herhalde oyuncular oturuyor.
Ya bence şey olması lazım.
Oha, burası PlayStation'mış.
Evet, burada hani biraz küçük olması lazım. Map'in. Çok büyük.
Lan burası PlayStation'mış. Bakayım.
Abi biliyorum, burada iki tane PlayStation var hem de. İki tane PlayStation var.
Oha, kollar var. Oha, kolu kırdım.
Neredesin lan? Kol bozuk kol.
Oha, kolu kırdım abi. Bayağı bir gerçekçi olmuş.
Yo, bir şey olmuyor.
Kırdım Ramazancığım, inanmıyor musun bana? Sen buradasın. Sen buradasın.
Yo.
Sifon çektim ben ateşe direkt.
Sağa sola sıkıp durmayın ya böyle.
Bıçak var, bıçağı şöyle. Dur dur. Arkadaşlar bir de kar topu var. Bir de onu çekelim birazdan.
Hatta direkt burada nereye geçelim.
Aynen. Kar topu güzel olur.
Yani sarıyor arkadaşlar kartopu.
Aa! Yeminle vurdum kar topunu. Ay kar topu demişim.
Oğlum 60 canım var.
Canın kaç şu an?
60 60.
Vurdum abi, biliyorum çünkü.
Hem şey sebebi arkadaşlar sağ altta hani adam öldürürsünüz ya onu gösterebiliyor oyun. Mesela X1 yazıyor, o X2 oluyor adam öldürünce.
Dur be, bir şey deneyeceğim. Ama deneyemeyeceğim.
Sağa sola sıkıp canım ne diyeceğim.
Geçmemiş be. Buradan sıktım buraya geçmemiş be. Allah.
Deagle'cı baba, Deagle'cı baba.
Hadi Deagle ya. Hadi lan Deagle var mısın?
Oyun tam Türkçe değil ama. Hani
Aynı yer, aynı yer gel.
sen git, sen git, geliyorum ben. <laughs> Sen geç, ben oradayım. Oğlum benim kaç canım var?
Hadi Deagle.
Oba.
Ya yemin ediyorum.
Savaşta her şey mubahtır oğlum.
Nerede lan bu? Arkamdaymış.
<laughs> Var mısın oğlum sen?
Silahıma bakıyordum lan.
Bu arada arkadaşlar hani ben bu tür oyunlara bayağı iyiyim. Atabiliyorum yani.
He he he.
Biz TB'den gelmeyiz gençler.
Ya he he he. Ben bilmiyorum.
5 yıldır arkadaşım yok, ne bilmiyorum yani. Annemden çok fena kaldım.
Şu an kaçı kaç? Ha? Kaçı kaç? Görmüyor musun? Adam pusmuş ya.
Abi ya. Ona koyacağım seni.
Oynayalım.
Efendim?
Lan.
Ne oldu oğlum?
7 8. Iy, bok sesi geldi.
Sağa sola duruyorsun, hiç hoşuma gitmiyor.
Bilardo var. Bakalım bu hareket ediyor mu? Yok.
Bir daha sıksana kanka.
Bakalım bu patlıyor mu? Geliyor yavaş yavaş.
Bu da patlamış.
Baya güzel bölüm ya. Aa, klima da varmış lan. Ne kadar konforlu bir. Burası toplama bilgisayarlar.
Abi çok ya burada bir şey. Böyle internet kadın mı?
Aynen. Şirket işi.
Bak iki kat falan olsaydı.
Oha gördüm.
Abi neredesin ya? Koskocaman önünde kaybolup duruyoruz ya.
Oğlum neredesin sen lan yeter.
Abi.
Aa kurşun.
Kurşunum bitti. Aa, hadi. Hayır.
Yes. Kafa işareti çıktı lan, o nasıl oluyor?
O adam öldürüp küçük oğlum. Ay ay ay.
Tabanca. Yerse. Bak videodayım bak. Tabanca. Yerse.
Gel.
Ben biraz daha sniper'da hani çok oynuyorum. İyi değilim. O yüzden tabancayla saldırıyorum. O yüzden tabancayla biraz daha iyiyim arkadaşlar.
Hani ölüyorsun oğlum, iyiyim diyorsun ölüyorsun ya. Bu nedir ya?
Oğlum.
Hadi gel tabanca lan, sıkma.
Amına koyacağım seni.
Oha.
Amına koyacağım oğlum. İki konuşturmadın beni burada.
Böyle de ölürsün.
Abi çok uzun ama ya burada da, değil mi?
Oraya gireceğim. Nereden anladın?
Bok sesi geliyor oğlum.
Ben olamam zaten.
Çiçi. Oba diggle diggle.
Hehe.
Ne lan dur. Lan boş.
Arkadaşlar bir de böyle dürbün var. Of. Tam da açtığım yere geldim lan. Dürbünü açtığım yere geldim. Git kokumu mu alıyorsun, ne yapıyorsun?